Evet. Sevgili dostlar, bugün esnaf ziyaretine devam ediyoruz. Ee, Sümer Mahallesi'nin e, girişindeyiz. İnönü Caddesi üzerinde e, Cennet Yiğit e, Parkı'nın hemen altında. Burada gördüğünüz gibi Sezenler e, Örgü Evi var. Ve biz e, burada Hatice Hanım'ın ve Buse kızımızın misafiri e, olacağız. Evet, e, tabii Bünyan'da e, çok az sayıda kadın işletmecimiz var. E, onlardan e, biri de Hatice Hanım. E, bu işletmeyi açalı da yaklaşık üç yıl oldu. Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
E, nasılsınız Hatice Hanım? İyisiniz inşallah.
İyiyim, sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Allah kolaylık versin.
E, üç yıl oldu mu? Ben üç yıl gibi dedim ama üç yıl içinde.
<laughs> Aynen, üç yılın içindeyiz evet hocam. Aynen.
Evet, ne kadar güzel. Bünyan'da böyle kadın e, işletmecileri görmek e, ne kadar güzel, ne kadar iyi.
Evet, evet, evet.
E, yeriniz de çok müsait.
Aynen. Hem bayanlara yönelik biraz daha e, es- es- şey yani tenha bir yer. Daha rahat alışveriş yapıyorlar. Daha rahat geliyorlar.
Evet, evet, evet.
Yani önüm de müsait, yer de müsait. Çok güzel bir yer.
Ya, yan tarafta Cennet Yiğit Parkı var.
Evet, parkın yanı.
<laughs> Araç park edecek yerimiz de var.
Aynen, araç park edecek yerimiz var.
Bünyan'daki en büyük sıkıntılardan biri sanırım.
Aynen, aynen.
Evet, e, bayram arefesindeyiz.
Evet,
E, yine bir e, telaş başladı.
aynen öyle hocam.
Evet, e, neler yapıyoruz, değil mi?
<laughs> Dışarıdan gelen misafirler, kalabalıklaşmaya başladı bünyanımız. Bayağı heyecanlandık.
Evet, şu anda. Doğru, doğru, doğru. Bünyan bayağı kalabalıklaştı şu anda.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İsterseniz ben şöyle mikrofonumu size doğru vereyim.
Yoğunlaştık.
Efendim, e, ses problemini böylece halletmiş olalım. Şöyle daha yakından sizde kalsın. Evet. <laughs>
Şöyle mi koyayım hocam?
Evet, şimdi daha iyi oldu sanırım.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet. E, peki Hatice Hanım, e, biraz işimizden bahsedelim. Neler yapıyoruz, neler satıyoruz.
Benim işim ip üzerine hocam. İşte ip çeşitlerim çok. Bünyanda bayağı bir ihtiyaç vardı iplere. Ee, çeşit açılı açısından çok çeşidimiz yoktu. Satan diğer esnaf arkadaşlarım var ama çok çeşit yoktu. Biz de her çeşit ip bulundurmaya çalışıyoruz. İsteğe göre getiriyoruz. Talebe göre arzu yapıyoruz, arzuya göre.
Evet.
Ee, bayan arkadaşlara destek veriyoruz. Örgülerini getirip buraya koyuyorlar. Satıyoruz, parasını veriyoruz. Böyle bir kadın dayanışması yapıyoruz.
E, çok müthiş bir şey yok. Kadın dayanışması.
<laughs> Aynen, aynen.
Helal olsun size. <laughs>
Köyden gelenler var. Akkışla'da mesela iğne oyası yapan bayanlarım var.
Aa,
Bünyan'dan iğne oyası yapan bayanlarım var. İşte aynen, aynen.
şurada mı o iğne oyası ipleriniz? Onları bir görelim mi?
İğneyle kuyu kazmak.
<laughs>
<laughs> Tabiri caizse yani iğneyle kuyu kazmak denir buna.
Aa, Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
İğneyle yapılır. Diğer örgülerim var. Onlarda bir bayan ablam var. O yapar. Çok güzel el emeği var. YouTube'dan izler. Gündemdeki örgü neyse onu yapar.
Öyle mi?
Aynen. Bunun da bir gündemi var.
<laughs> Müthiş, müthiş.
<laughs>
Hocam hoş geldiniz.
Efendim, evet hoş bulduk Buse kızımız.
Bayram ziyaretinde.
Bayram ziyareti, aman yarabbim.
Evet.
<laughs>
Afiyet olsun hocam.
Müthiş, müthiş, müthiş valla.
Aynen hocam, buyurun.
Çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun. Gerçekten çok güzel bir ikram oldu.
<laughs>
Çok güzel bir sürpriz oldu.
Bayram deyince kahvesiz olmaz, şekersiz olmaz.
Evet, evet, evet.
Bayramın özelliği.
Çok sağ olun. Ama duyduklarımız gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Özellikle o tırnak içine e, alıyorum onu. E, kadın dayanışması.
Aynen.
İşte bu müthiş bir şey.
Aynen.
Bu örgüleri onlar yapıyorlar.
Aynen hocam. Hayallerinin peşinden koşmak çok güzel. Bu da benim hayalimdi.
Evet.
Çocukluk hayalimdi.
Çok güzel.
Ve gerçekleştirdim. Mutluyum yani. Mut, yani renkli dünyam burası benim.
Evet ama şöyle şöyle bakınca
<laughs> Öyle adlandırıyorum ben. Gelen bayanlar da çok mutlu oluyor. Buraya girdi mi çıkmak istemiyorlar. Bir terapi gibi.
ya görüntüler de öyle geliyor ama şimdi çok renkli görüntüler var.
Evet. Dinlendiriyor insanı. Aynen.
Çok çok aynen aynen.
Renk uyumu, renk ahengi.
Bu- Bugünlerde en çok neler e, revaçta şu anda?
Yani en çok satılan ipimiz Alize'nin ipi var. Marka olarak şey yapıyorum ama yani en çok yaz kış bu satılır.
Evet.
Çeyizlik yelek yaparlar burada gelin kızlara, bekar kızlara.
Hmm. Evet.
Bunları çok satıyorum ben.
Evet.
İplerimin çoğu Ankara'dan, Bursa'dan geliyor. Kayseri'den çoğunu tedarik edemiyoruz, bulamıyoruz.
Evet. Evet.
Fabrikalardan falan getirtiyoruz. Yani değişik ürünlerim var, eşarplarım var, çamaşırlarım var. Liflik ipleri çok satarız.
Evet.
Lifliklerimiz var.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani güzel, rengarenk.
Evet. Peki o zaman şöyle değişik bir soru sorayım. Peki e, kadın işletmeci olmak nasıl bir duygu? Yani öyle mi?
Çok güzel bir duygu. Gerçekten çok güzel bir duygu. Ben kırk iki, kırk yaşına kadar ev hanımıydım. kırk yaşından sonra e, esnaf oldum. Eşim zaten esnaftı.
Evet, evet.
Yani onun desteğiyle çok güzel. Yani ben bu kadarını hiç hayal bile etmemiştim. Ama yani imkansızı başardım. İsteyen, hayal eden gerçekten başarır, yapar. Hayalleri varsa gerçekleştirsinler. Ben yani diyorum hiç bu kadarını hayal etmemiştim ama Rabbim çok güzel nasip etti. En güzelini nasip etti. <laughs> Mucize ötesi oldu yani hocam.
Evet, evet. Bence bence gayet güzel olmuş.
Aynen.
Bunlar e, çok örnek olacak şeyler.
Aynen. Gerçekten bayanların bir meslek sahibi olması gerekiyor.
Örnek olacak şey. Evet, evet.
Yani ekonomik özgürlükten ziyade yani kendini kanıtlaması gerekiyor, başarması gerekiyor. Kadının her alanda olması gerekiyor.
Çok güzel bir söz. Çok güzel sözler bunlar. Çok güzel.
Aynen. Aynen.
Vallahi biz de elimizden geldiğince sizi de- de- destekliyoruz.
Allah razı olsun. Evet, çok destek verdiniz. En baştan beri çok destek verdiniz.
Ondan sonra evet. E, Ve dünyada da hanım işletmeciler çoğalıyor gibi geliyor bana.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Biraz öyle hissediyorum çünkü değiyor.
Kadın eli her yere değiyor. <laughs> Evet.
Kadın eli her yere değiyor. Esnaflarımız arasında e, yani kadınlarımızın olması e, E, kaliteyi yükseltecektir, nitelikli hale getirecektir işi.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
O yüzden gerçekten
İnsanlarla iletişim kurmak çok güzel.
evet, evet.
Yani bir insan geldiği zaman halini de anlatabiliyor, derdini de anlatabiliyor. Seni çok, yani beni çok yakın görüyorlar. Bir anda özelini de anlatıyor. Yani bir şey gibi, psikolog gibi, bir terapi gibi oluyor burası. İnsanlar geldi mi çıkmak da istemiyorlar.
Yani
Yani rahat bir ortam, nezih bir ortam. Herkesi beklerim.
yani çok güzel yani bu aslında şey değil, tam olarak bir e, e, satıcı müşteri ilişkisi değil, başka bir şey kuruluyor değil mi?
Hayır, hayır, hayır. İlla ki alışveriş değil. Yani insanlar yani yoldan geçerken de bir oturayım, bir dinleneyim gibi de yani şey yapıyorlar, geliyorlar.
Evet, evet. Geliyorlar.
Evet.
Evet,
Ben de çok memnun oluyorum, çok mutlu oluyorum. <laughs> Misafir ağırlamak da hoşuma gidiyor.
evet.
O yüzden herkesi beklerim. İlla ki alışveriş değil yani. Dostluklar, muhabbetler.
Ya işte ben de onu diyorum. O dostluk, muhabbet bağının kurulması ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Evet. Evet hocam. Evet. Aynen öyle.
Evet efendim. Buse bu arada nerede onu göremiyorum.
<laughs> Buse'ciğim.
<laughs> İçeride. Evet Buse, sen bir şeyler söyleyeceksin diye hissediyorum sanki. <laughs>
Maskeni çıkar.
Vallahi hocam yani e, gerçekten ilk başta birazcık korkmuştuk biz de.
Aynen.
Annemin hayallerinin peşinden koştuk hep beraber. Ailecek hep destek olduk.
Evet. Aynen.
Ama şu an gerçekten annem hayallerini yaşıyor. O yaşadığı için biz de çok mutluyuz. E, dediği gibi gerçekten burası e, bir buluşma evi gibi oldu. Çoğu kez e, hadi sohbet edelim, hadi beraber oturalım, hadi bir şeyler örelim diye geliyor. Hatta örgü günleri yapmıştık. O zaman bayanlar gelmişti, oturmuştu annemle beraber hem örgü örmüşlerdi hem sohbet etmişlerdi. Yani güzel gidiyor. Aslında Bünyan'da farklı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ee, bir kooperatif gibi de olduk. Yani örgülerini de getirip koyuyorlar. Bir dönüşüm içerisindeyiz.
Evet.
Güzel oldu. Bünyan'a ihtiyaç vardı. Biz de elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz. İnşallah güzel olmuştur. Onlar da memnunlardır.
Yani bu örgü evi lafı kafamda benim de böyle şimşekler çaktırıyor <laughs> aslında.
Evet.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Yani e, yani şöyle e, sanki böyle özel e, bayanların çalışabileceği bir mekanlara da ihtiyaç varmış gibi
Evet.
Evet.
hissediyorum.
Evet. Zaten büyük şehirlerde öyle örgü evlerinde böyle oturup oradan ipi alıp örgü örüp model çıkartıp tasarım yapıyorlar. İşte yavaş yavaş biz de bunu buraya inşallah şey yapacağız hocam.
Evet,
Alıştıracağız.
evet.
Yap, yaptık yani yapıyoruz da. Bayanlar geliyor örgülerini örüyorlar burada oturuyorlar, sohbet ediyorlar. O günlerde yaptık.
Yani bir yanda bir çehre değişikliği oluyor.
Aynen.
Evet,
Evet.
Aynen.
değil mi?
Yavaş yavaş.
Aynen.
Evet.
Yavaş yavaş.
<laughs> Biraz tabii ki farklılık olduğu için ilk önce bir alışma süreci oluyor ama
Evet. Farklılık
Evet, evet,
evet.
insanı biraz korkut, korkutsa da alışıyorlar.
Evet.
evet, evet, evet. Valla ben çok çok memnun oldum.
Biz de
Bu arada
Ben de çok memnun.
çok memnun olduk.
e, bayram mesajlarınızı da alayım.
<laughs>
Çünkü salı günüydü değil mi?
Aynen.
Salı günü bayrama giriyoruz.
Evet.
Aynen hocam.
Bayram mesajınızı da alayım. Zannederim en güzel e, mesaj esnafımızın verdiği mesaj olacak.
Aynen.
Çünkü Temmuz ayından bu yana da birazcık rahatladık
Evet.
Evet.
açıkçası.
Evet.
İnşallah bir daha o günler geri dönmez.
Amin.
İnşallah.
Evet.
Evet.
İnşallah.
Bayram için duygularınızı da öğreneyim.
Vallahi küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, sevgi dolu günler yani gelecek inşallah. Onu bekliyoruz.
Evet.
Hayırlı bayramlar olsun. Hayvanları sevelim, koruyalım, kollayalım lütfen.
Evet.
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 Hayvan dostu olalım. Onlar dilsiz dostlarımız.
Evet.
Herkese sevgiler, sevgi dolu kucaklar.
Evet. Bu sizin
Vallahi sevgi dolu bir bayram olsun inşallah. Bayramı da yaşayamıyorduk. Bu bayram inşallah bayram güzel geçsin.
Aynen.
Büyüklerimizi ziyaret edelim. Ama tabii ki maske, mesafe, ona da dikkat edelim. <laughs> Yani bitmiş derken tekrardan başlatmayalım.
Aynen.
Evet, gerçekten güzel bir bayram olsun hocam.
başlatmayalım, doğru.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz siz de. Çok memnun olduk.
Ben de çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah eski bayramlara da döneriz. <laughs> Birazcık,
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
çünkü şu anda pek kapılar açılmıyor, öyle hissediyorum.
Evet.
Evet.
Evet. Peki ben de sizlere sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı bayramlar
Teşekkür ederiz
Teşekkür
diliyorum.
hocam. Sağ olun.
ederiz.
E, hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun.
Bütün esnaflarımızın yanındayız.
Geldiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Sizin de yanınızdayız.
Sağ olun. Sağ olun hocam.
E, bu duygularla yayınımızı burada noktalıyoruz. Sağlıcakla kalın.
Çok sağ olun hocam.
<laughs> Sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.